Almanya'dan sevgilerle bu videoda sizlere WG nedir, nasıl bulunur, nereden başvuru yapmak lazım ve benim size tavsiye edeceğim ufak tüyolar nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle WG nedir bir onu anlayalım. WG, Wohngemeinschaft, yani birlikte paylaşılan bir ev manasına geliyor. Almanya'da birlikte yaşama kültürü oldukça yaygın. Öğrenciler, çalışanlar genelde beraber yaşayıp kirayı bölüşüyorlar. Bu tip paylaşımlı evlere de WG deniyor. Siz bu tarz bir evde bir oda kiralayıp kirayı paylaşarak daha uyguna kalmış oluyorsunuz. Pek çok arkadaşım mesaj atıyor. Bir sürü WG'ye başvuruyorum ama geri dönüş yapmıyorlar diye, ne yapabilirim diye, ne önerirsin diye. Arkadaşlar, size bu konuda önerebileceğim tek bir site var. Wg gesucht sitesi. Bu siteye girdiğinizde bu site üzerinden bir WG bulabilirsiniz. Başka bir siteye bakmanıza gerek yok. Çünkü en popüler, en bilinen site bu. Buraya girip buradaki ilanlara mesaj atmanız gerekiyor. Yine pek çok arkadaşımdan aldığım geri dönüşe göre mesaj atıyorsunuz ama ilanlarınıza geri dönüş olmuyor. Uygun bir WG bulamıyorsunuz. Bunun için size kendi tecrübelerimden de yola çıkarak ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Daha önceki videolarımda paylaştığım gibi ben Almanya'ya gelmeden önce Türkiye'deyken WG bularak buraya gelmiştim ve WG'yi bulmam da sadece 2 gün sürmüştü. Gerçekten hızlı bir şekilde WG buldum. Çok iyi oldu. Tabii ki doğal olarak çok fazla para harcayamayacaktım. O yüzden bir otelde kalmak, bir Airbnb kiralamak benim için çok maliyetli olacaktı. Benim direkt bir WG bulmam benim için gerçekten ekonomik oldu. Peki ben WG'yi bulmak için ne yaptım? Wg gesucht sitesine girdim. Kendimi anlatan bir metin yazdım öncelikle. İşte benim adım Ferdi, işte şu yaştayım, şu mesleği yapıyorum, şu an Türkiye'deyim ama Almanya'ya geleceğim çalışmak için. Hobilerim şunlar, şunları yapmayı severim, işte temiz ve titiz biriyimdir, ev kurallarına riayet gösteririm, dikkat ederim, uyumlu biriyimdir gibi bu tarz bir metin yazdım ve bunu ChatGPT ile düzenledim. Daha sonrasında da Almanca'ya çevirdim ve bunu bütün uygun ilanlara copy paste copy paste yaparak hepsine gönderdim. Yani 2 gün içerisinde toplam 100 ilana göndermişimdir. Bunlardan çoğu geri dönüş yapmadı. Yaklaşık 5 tanesi bana geri dönüş yaptı. Yani oran ve orantıyı düşünebiliyor musunuz? Ben 100 ilana başvuru yapmışım, 5'i bana geri dönüş yapmış. Tabii ki bunda şöyle de bir konu var. Türkiye'den gelecek olmam belki çoğuna göre bir dezavantaj olmuş olabilir. O yüzden direkt metni okur okumaz elemiş de olabilirler. Genelde bu WG kültüründe aynı evde kalan kişiler kolaylık olsun diye değil, yani kirayı bölüşelim, böylece ekonomik olarak daha kolay bir yaşam sürelim diye değil, işte beraber vakit geçirelim, beraber etkinlik yapalım, beraber işte yemek yiyelim, yemek yapalım, seyahate çıkalım, yani bir şey paylaşalım, bir paylaşım olsun düşüncesinde oluyorlar. O yüzden bu WG ilanlarında da pek çok başvuru oluyor. Onları tek tek inceliyorlar. İşte hobileri bize uyuyor mu, kafa yapısı olarak bize uyuyor mu, hangisiyle biz daha iyi anlaşırız, daha arkadaşça vakit geçirebiliriz. Bütün bunları inceleyip yüz yüze görüşmeye, Mülakata çağırıyorlar. Sonrasında da herkese tek tek tanışıp en son bir adaya karar veriyorlar. Türkiye'den başvuru yaptığınız için yani yüz yüze bir görüşme şansınız olmuyor. Belki online bir görüşme yapabilirsiniz tabii ama bu sefer de devreye şu giriyor. Yani diyelim ki bir WG ilanına 10 kişi başvuruyor. Bunlardan 9'u aynı şehirdeyse, bir tanesi yurt dışındaysa, Türkiye'deyse ya da başka bir ülkedeyse tabii ki siz aynı şehirde yaşayan, hemen belki birebir yüz yüze görüşebileceğiniz birisiyle ilk etapta ona şans vermek istersiniz. O yüzden Türkiye'deyken iş bulmanın zor olduğu gibi ev bulmak da zor olacak, WG bulmak da zor olacak. Ama şimdi size küçük bir detay, bir tüyo vereceğim. Bu sayede Türkiye'deyken daha kolay WG bulabileceksiniz. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken şeyi söylüyorum size. WG gesucht sitesine girdiğinizde oradaki ilanlar var. Hani şu tarihten itibaren oda müsaittir gibi veya şu tarih ve şu tarih aralığında müsaittir gibi. İlanları listelerken onlara dikkat edin. Ve siz daha çok uzun dönem bir WG değil de öncelikli olarak böyle kısa dönem bir WG bulursanız, yani Zwischenmiete deniyor. Örneğin 2 aylık bir WG bulursanız o zaman sizin şansınız daha yüksek olacaktır. Çünkü 2 aylık bir WG demek geçici bir WG demek ve sizin hobilerinizdir, neleri sevdiğiniz, neleri sevmediğiniz, ne iş yaptığınız, bunların çok bir önemi olmuyor. Zaten hali hazırda WG'de yaşayan birisi atıyorum 2 aylığına bir yere tatile gidecek. O sırada da boşu boşuna kira ödememek için odasına başka birisine kiraya veriyor, Untermiete yapıyor. Bu sayede de o parayla tatilinde daha çok eğleniyor, daha çok geziyor. O zaman sizden beklenilen kriterleri oldukça azaltmış olursunuz. Sadece sizin o odanın kirasını ödeyip ödeyemeyeceğinizi garanti bir şekilde sunduğunuzda, onun haricinde temiz düzgün birisi olarak gözükürseniz, öyle bir imaj profil çizerseniz normal uzun dönem bir WG kiralamaya göre kısa dönem WG kiralama ihtimaliniz daha yüksek olacaktır. Böylece ilk etapta buraya geldiğinizde kalacağınız yeri belirleyip sonrasında halihazırda buradayken diğer uzun dönem kalabileceğiniz WG ilanlarına başvurursanız o zaman hem diğer ilanlara gidip birebir yüz yüze tanışma şansınız da olur. Kendinizi daha iyi ifade etme şansınız da olur. Daha kolaylıkla uzun dönem bir WG bulabilirsiniz. İlk etapta bu kısa dönem Zwischenmiete, bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ben de ilk etapta bu şekilde ev bularak gelmiştim. 2 aylığına Ehrenfeld'de, Köln'de kalmıştım. Sonrasında Mülheim'de başka bir yer buldum. Burası uzun dönem oldu benim için ve şimdi de artık kendi evimi tutmuş bulunmaktayım. Bu videoyu da paylaşmıştım. Onun dışında verebileceğim ikinci tavsiye de net olun arkadaşlar. İfadeleriniz çok net olsun. Yani vizen onaylandı diyelim. Almanya'ya geleceksin ama hangi tarihte geleceğini karar vermemiş olabilirsin. İşte nerede çalışacağım belli değil, ne yapacağım belli değil. Hani bunları bilmiyorsun ya, kocaman belirsizlikler yığının içerisindesin şu an ve bunu da başvurduğun WG ilanlarına yansıtmaman lazım. Net ve kararlı bir ifade sergilemen lazım. Örneğin ben önümüzdeki ay Almanya'ya gelmeyi planlıyorum gibi Bir ifade değil de net olarak ben şu tarihte Almanya'da olacağım ve bu daireyle çok ilgileniyorum, tutmak istiyorum gibi net bir ifade belirleyin. Siz daha uçak biletinizi almamış bile olabilirsiniz. Önemli değil. Ama örneğin ben ayın 15'inde kesin olarak Almanya'dayım. O yüzden kalacak bir yere ihtiyacım var ve sizin sunmuş olduğunuz diyelim ki 2 aylık geçici bir süre mi? Ben o 2 ay süre boyunca orada kalmayı planlıyorum. Bu benim için gerçekten uygun ve evde bana uygun diye böyle net, kararlı bir ifadeyle mesaj attığınızda size olumlu geri dönüş yapılma ihtimali de daha yüksek olacaktır. Aynı zamanda ufak pembe yalanlar söyleyebilirsiniz. Yani pembe yalan derken şunu kastediyorum. Örneğin ben iş aramaya geleceğim, orada bir hayat kurmaya geleceğim. Hani böyle maceracı, belli olmayan ifadeler değil de ben direkt olarak Almanya'ya çalışmaya geliyorum derseniz o zaman daha garanti bir ifade olur. Kendinizi daha iyi yansıtmış olursunuz. O WG ilanının sahibi de der ki aa bak bu kişi gerçekten buraya gelecek, şu tarihte gelecek. Demek ki bir işi de var, parası da olacak. İşte benim demek ki kiramı ödemekte zorlanmaz diyecek. Sizin için olumlu düşünecek. Ben direkt çalışmaya geleceğim dediğinizde de yalan söylemiş olmuyorsunuz aslında. Almanya'ya gelme niyetimiz çalışmak zaten. Sorgularsa nerede çalışacaksın falan diye o zaman biraz daha açıklamaya başlayabilirsiniz. Benim aslında görüştüğüm bir iki firma var. İşte iş arama vizesiyle geliyorum. Onlarla görüşeceğim. Bir tanesiyle çalışma ihtimalimiz daha yüksek. O yüzden yüz yüze görüştükten sonra nerede çalışacağım netleşecek gibi bir ifade söyleyebilirsiniz. İşte o zaman bloke hesabınızdan falan da bahsedebilirsiniz. Benim zaten halihazırda bir bloke hesabım da var. Ödeme konusunda asla bir problem yaşamazsınız. Ben günü gününe kiramı öderim. Bu konuda çok dikkatliyimdir gibi bir ifade de kullandığınızda yani sizin daha kararlı, daha net ifadeler kullanıyor olmanız sizin için daha olumlu bir yaklaşım sergileyecektir. Üçüncü tüyom ise diyelim ki konuştunuz, bu şekilde anlattınız ama olumsuz cevap aldınız. Dediler ki hani başka birisine karar verdik. Sana da başarılar diliyoruz. Umarım uygun bir ev bulursun falan diye size geri dönüş yaptılar. O zaman da şeyi sorabilirsiniz. Çevrende bildiğin başka birisi var mı böyle evini kiraya verecek diye sorabilirsiniz. Bir arkadaşı vardır. O da odasını birisine kiralamak istiyordur. Hemen onu size yönlendirebilir. Bu da bence güzel bir taktik. Zaten ben de ilk bulduğum WG'yi bu şekilde bulmuştum. Kendimi anlatan o metni hazırladım. Herkese attım. 100 tane kişiye işte geri dönüş yapanlarla konuşurken bir tanesi dedi ki üzgünüm, biz başka birisine karar kıldık. Ama istersen benim komşum da yerine birini arıyordu. Onun mail adresini sana verebilirim. İstersen bir onunla da konuş dedi. Ben dedim ki çok memnun olurum. Lütfen bana mail adresini ilet dedim. Daha sonrasında komşusunun mail adresini bana iletti. Sonrasında ben mail atarken şöyle bir taktik kullandım. Mesela örnek vereyim. Thomas'ın evi olsun. İşte ben Thomas'a WG ilanına başvuru yapmıştım. O da dedi ki aa çok biz başka birisiyle karar verdik falan. Ama ben seni dedi ki Hans'a yönlendirebilirim dedi. O da birisini arıyordu dedi.
Ben de dedim ki tabii ki neden olmasın. Şimdi ben Hans'a mail atarken şöyle dedim. Tabii Hans değil de burada isimleri sallıyorum. Dedim ki ben mail adresini Thomas'tan aldım. Odana yeni birisini aradığını söyledi. Hala bu durum geçerliyse ben tutmak istiyorum. O mesajın altına da yine kendim tanıttım, o metni yazdım. Yani orada sanki Thomas benim arkadaşımmış, ben onunla tanışıyormuşum, o bana bunu söylemiş gibi biraz anlatmaya çalıştım. Halbuki Thomas'ı da tanımıyorum, Hans'ı da tanımıyorum, kimseyi tanımıyorum. Böylece Thomas'ın referansı sayesinde yeni kişiye yazdığım için ne oluyor? Daha fazla bir güven ortamı oluşmuş oluyor. Bu taktiği de kullanabilirsiniz. Her şeyin başı iletişim. Kendinizi iyi anlatabilmeniz lazım. Enerjinizi iyi gösterebilmeniz lazım. Dediğim gibi ben Türkiye'deyken 2 gün böyle bir mesaj trafiği yaparak burada kalacağım WG'yi bulmuştum. Siz de bu verdiğim 3 tüyoyu uygulayarak kendi evinizi bulabilirsiniz. Diyelim ki Zwischenmiete bir ilana başvurdunuz. Eğer kısa dönem Zwischenmiete ilanla buraya geldiyseniz daha sonrasında da uzun dönem kalacağınız WG'yi bulursunuz. Yüz yüze görüşmelere gidersiniz. İnsanlarla tanışırsınız. Bazıları için kolay olmayacak, hızlı olmayacak, zor olacak ama her zaman şunu demek lazım. Bu iş olacak. Kolay veya zor olsun. Zorluklara değil de, problemlere değil de çözümlere odaklanmak gerekiyor. Ben başvuruyorum, başvuruyorum, bana geri dönüş yapmıyorlar. O zaman daha çok başvurmanız lazım. 100 ilanı değil de 200 ilana mesaj atın. Her gün mesaj atın. Siteyi her gün güncelleyin. Çünkü her gün yeni bilgiler giriyor. Her gün yeni ilanlar giriliyor siteye. İlk başvuran olmak, ilk mesaj atan olmak her zaman daha değerli. Olmaz gözüyle değil de ben bunu nasıl yapabilirim gözüyle baktığınız zaman olmayacak şey yok. Kendinize inanın, o kadar da zor değil. Artık dil bilmiyor olabilirsiniz, anlaşamıyor olabilirsiniz. ChatGPT var, Translate uygulamaları var. Bir şekilde iletişim kurabilirsiniz artık. Ama tekrar altını çizmek istiyorum. Kendinizden ve Almanya ile ilgili planlarınızdan bahsederken net ifadeler kullanın. İşte ben şu tarihte geleceğim, şu işi yapacağım. Hani böyle kararlı bir imaj sergilerseniz o zaman şansınız daha da yüksek olacaktır. Umarım bu video yararlı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Almanya'dan sevgilerle.